Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Angelo kasıyoruz. Nerede ya Angelo?
Hashtag winging play. Get out of my way.
Bir dakika.
Rocking the bougie bayou aesthetic. You made a fly cry.
Oh my god. Wow, hell no.
You made a fly cry.
Sniper.
No, you didn't.
Ölüyorum.
You made a fly cry.
Evet arkadaşlar, sesler geliyor diyorsunuz ya. O benim kuzenim. TikTok hesabında 4 takipçisi var. YouTube'da da bir abonesi varmış.
Sen kaç abonen var?
23.
Bütün ailen abone oldu değil mi?
Hayır. Tüm ailem olmadı. Sülalem olmadı. Anneannem olmadı. Babaannem olmadı.
Diğerleri oldu.
Ha, babaannem oldu diğer.
Babaanne,
Babaannem.
babaannen mi oldu?
Babaannem.
Ama bak ben de kimsenin TikTok'u yok tamam mı?
Try.
Ondan
Supercell. Super. Ya sen benden büyüksün tabii ya.
Geberdim geberdim.
Hayır oğlum. Adam Allah razı.
You made a fly cry.
Ay bir maç 2 dakika süremez ya.
Bunları daha kesmesini yapmam.
Kesmeyi error verdi. Bu arada bir maç yapacağız, şaka şaka.
You made a fly cry.
Ben neyi kasıyorum?
Şaka yaptım, bir maç yapacağız.
Piper kasıyorum. Bana kal. Neyse.
Angelo'yla bir maç. Başlığı buldum. Angelo'yla bir maç. Adam öl, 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 öl. Hayır, hayır, hayır. Öl.
Benim kaçıncı oldum?
Bakayım. 4.
Ama bak bildirim Geliyor, ben de yukarıdan oynayamam.
I'm here to slay.
Evet. Bir maçta yaptık. Herkese görüşürüz arkadaşlar.